Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Şöyle önce bir dışarı bakalım. Sesler yok. Seslerime ne oluyor ben onu anlamadım. Hava güzel gibi. Biraz serin. Şöyle şarjımı aşağı uzattım. Biraz sonra inerim aşağı, onu alır takarım. Şimdi güneşlik çıkmıştı. Allah. Dolabı kapadım. Onu bir atayım makineye, çıkardım güneşlikleri. Seslerim süper. Şöyle koyayım sizi. Onları katlayayım da öyle atayım. Kıza gidince seslerim gidiyor soğuktan herhalde. Orada hiçbir şey de içmedim. Dışarıda yani. Niye bu kadar bu seslerim gidiyor? Anlamış değilim. Şunları bir atayım da yıkansın. Bayağı kirlendiler. Önce bir durlamaya basayım. Durlansınlar. İşte şöyle koyayım. Şimdi çay koyalım önce. Kahvaltı edeyim. Daha kahvaltı etmedik. Saat 12. 12'yi geçti. Bir tane poşet çay. İçine ya sabah kalkınca böyle oluyor, anlamadım. Birazdan açılır herhalde de. <clears throat> Anlayamadım yani. <clears throat> Bu sesler neden böyle? Bir bardak su içeyim. Belki açılır. Ay Allah. Azıcık saçım kurusun da aşağı ineyim. Saçlar da dökülür.
Atayım dışarı. Şimdi çocuk da kalktı mı? Şimdi indim aşağı. Şarjımı taktım. Allah. Şunu da bir takayım. Tamamdır. Dolsun. Bozuldu ya çabuk şey yapıyor arkadaşlar. Benim ekmeğimi aldım. Hemen yakında fırın var bizim. Sizi şöyle bırakayım. Ben şimdi çayımı demledim. Oh, su bile kaynamış. Ben şimdi yumurta koyayım. Cezveme. Cezvem nerede? Şahin kaynatayım mı? Kırayım mı? Kıracağız. Ben yavaş yavaş kahvaltıyı hazırlayayım. Kır. Kırayım. Şöyle. Tereyağı. Peynirimi çıkarayım. Allah. Neyse temiz. Buraları. Şunu değiştirelim. Şurada da maydanozum var. Maydanozları da var domatesle kahvaltıya.
Ay sesimden ötürü kusura bakmayın arkadaşlar. Sesim bir tuhaf. Şöyle küçük küçük doğruyorum ben domatesleri. İçine de maydanoz doğrayayım. Hiç tahtaya gerek yok. Böyle elimizde. Maydanozumu da doğrayayım. Dereotu da vardı içinde ama şey yapmıştır. <coughs> Öksürükle başladım. Ben şimdi kahvaltımızı ettik arkadaşlar. Bulaşıklarımı yıkadım. Şöyle gelin bizim köyden taze soğan getirmiş. Şimdi leğenimi de hazırladım. Onlarla şey yapacağım. Soğan köftesi yapacağım şimdi. Hep beraber yaparız. Doğalgaz faturasını göstereyim dedim size. Arkadaşlar 00. Bu ay bedavaymış. Mayıs'ın sonuna kadar 00 geldi. Aslında ödemem gereken ne kadarmış? 399. Hadi bu ay sıyırdık faturadan. Şimdi ben sizi böyle bırakayım da şuraya koyayım. Ben de soğanlarımı doğrayayım. Önce telefonumu şarja takayım. Şimdi ben tuzunu attım. Biraz şöyle elimle ezdireyim. Şimdi yoğurdunu koyayım. Şöyle. Yeter.
Ununu da koyalım. Ay, ununu koyduk. Bir tane kabartma tozu. Şöyle. Biz böyle taze soğanlar çıkınca ilk yaparız bu köfteyi. Şöyle. Şimdi yağda kızartacağım onları arkadaşlar. Soğan köftesi. Taze soğan. Vallahi canım çekti. Biraz daha un koyayım. Şöyle biraz da nişasta koyacağım. Kıtır olsun. Evet, şimdi ben başlıyorum. Haydi bismillah. Böyle. Köftelerimi atayım. Şöyle büyük büyük olsunlar. Harika.
Elim göstermeden olmuyor. Böyle. Biri arıyor. Nasıl köftelerim? Arkadaşlar böyle çok harika oluyor. Şunu alayım yanmadan. Ama kağıt peçetem yok. Neyse değiştireceğim. Oraya aksın. Biraz daha pis. Gene ben sizi şöyle bırakayım. Onları çıkarayım. Şimdi bunları atayım tekrar. Böyle. Oh mis. Siz de yapıyorsunuz mu arkadaşlar böyle? Biz seviyoruz Şarköylüler böyle. Bir tane, iki tane daha alır. Ben bunları pişireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftelerim oldu. Mis gibi. Buyurun yemeğe gelin siz de.